Selamlar, ben dijital pazarlama uzmanı Ümit Yılmaz. Yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomda sizlere Google Ads nedir ve Google Ads'in reklam modelleri nelerdir? Bunlar hakkında elimden geldiği kadarıyla bilgiler vermeye çalışacağım. Google Ads, Google arama motoru ve işbirliği yapmış olduğu platformlarda yayınlanan reklamların tümüne aslında Google Ads reklamları denir. Ürün satıyor, hizmet veriyor veya marka bilinirliği arttırmak istiyorsanız Google Ads'i kullanmak sizin için doğru tercih olacaktır. Peki asıl konumuza gelelim arkadaşlar. Google Ads reklam modelleri nelerdir? Birinci reklam modeli Google'un en çok kullanılan reklam modellerinden biri olan Google arama reklamları. Bu reklam modeli açık arttırma usulü çalışır arkadaşlar. Örnek veriyorum, siz ayakkabı kelimesine reklam vermek istiyorsunuz. Ayakkabı kelimesine tıklama başı maliyet üç liraysa siz üç lira sıfır beş kuruş verdiğiniz anda sizin reklamınız rakibinizin üstünde yer alacak. Tıklama gerçekleştiği anda da ücret hesabınızdan kesilecek. Google arama reklamları sadece tıklama başına maliyet alır. Gösterimde herhangi bir ücret almaz arkadaşlar ve en çok kullanılan reklam modelleri arasında yer almaktadır ve en çok harcama yapılan reklam modelleri arasında da olduğunu söyleyebilirim size. İkinci reklam modelimiz de arkadaşlar alışveriş reklamları. Alışveriş reklamları ürün satıyorsanız genellikle tercih edilen bir reklam modeli. Eskiden aslında daha çok tercih ediliyordu. Bunun nedeni ise arama ağında biliyorsunuz bir kelime yazdığınızda aşağıda alışveriş reklamları çıkıyordu. Rekabet Kurulu belli bir zaman önce arama ağından bunu kaldırdığı için sadece şu an alışveriş sekmesinde görüntüleniyor arkadaşlar bu reklamlar ve kullanıcılar artık maalesef ki e, alışveriş sekmesini pek tercih etmiyor. Bu yüzden alışveriş reklam modeli şu an biraz daha eskisine göre az kullanıldığını kesinlikle söyleyebilirim. Üçüncü reklam modelimiz ise görüntü reklamlar. Görüntü reklamlar on dokuz farklı boyutta Google ile işbirliği yapan platformlarda yayınlanan reklamlardır. Aslında görüntü reklamların birden fazla reklam modeli var. İçerisinde duyarlı ve standart reklam modeli olarak ayrılabiliyor. Birinde on dokuz farklı şekilde yayınlayabiliyorken diğerinde farklı boyutlarda akıllı bir şekilde reklamlarınızı ilgili yerlerde gösterebiliyorsunuz. Dördüncü reklam modelimiz ise arkadaşlar remarketing reklamları. Bu reklam modeli yine e, ürün satışı yapanlara veya hizmet sektöründe sıklıkla tercih edilen bir reklam modeli ve e, remarketing reklamları sadece bizim web sitemize giren kişilere reklamlarımız gösterildiği için ücreti de buna göre az oluyor. Bu zaten sizin illaki karşınıza denk gelmiştir. Örnek veriyorum, bir e, ayakkabı araştırıyorsunuz ve bu ayakkabı siz ilgili siteden, pazar yerinden çıktıktan sonra sürekli karşınıza geliyor arkadaşlar. Bu aslında remarketing reklamları sayesinde gerçekleşiyor ve gayet uygun bir reklam modeli ve çok da geri dönüş alınabilen bir reklam modeli olduğunu söyleyebilirim. Bir diğer reklam modelimiz ise arkadaşlar video reklamları. Aslında bir diğer adıyla YouTube reklamları. Çünkü Google YouTube'a bağlı ve YouTube reklamlarını Google Ads üzerinden verebiliyorsunuz. Video reklamları da içerisinde tabii ki birden fazla reklam modeline ayrılıyor. Atlanabilir ve atlanamaz reklam modelleri var. Bir diğer reklam modeli de aslında arkadaşlar Gmail reklamları. Gmail reklamlarını da yine Reklamlarınızı gösterimini sağlayabiliyorsunuz. Gelen kutusunun üstünde gösterim sağlayabiliyorsunuz. Aslında benim bu videoda aktarmak istediklerim bunlar. Eğer daha fazla videomuzu takip etmek isterseniz lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.